Bazı polimer türleri ve geri dönüşüm e, önemi diyor. E, burada görüyorsunuz arkadaşlar, e, etilenden elde edilmiş polietilen, e, etile, eten, yani eten ya da etilen monomerinden elde edilen e, devasa moleküllerdir. Isılara şekil verilebilen polimerlerden termoplastik biridir diyor. Neme ve kimyasal etkilere karşı direnci yüksektir. E, plastik kutular, kaplar, oyuncak boru, kablo ve paketleme ambalajlarında kullanılır. E, polivinil klorür, vinil klorür dediğimiz e, şu yapıdaki monomerin birleşmesinden elde edilir arkadaşlar. Buna biz e, vinil klorür diyoruz. Vinil klorürün binlerce, on binlercesinin birleşmesinden ne elde ederiz? E, polimer dediğimiz polivinil klorür elde edilir. En çok günlük hayatta karşılaştığımız P V C dediğimiz kapı ve pencerelerde kullandığımız polimerdir kendisi. Vinil klorür monomerinin polimerizasyondan elde edilen ısı ve elektrik yalıtkanlığı ve mekanik dayanım özelliklerinden polietilen polimerinden daha üstündür. Atık su borularının üretilmesi, elektrik kablosu yalıtımı, cephe kaplamaları, kapı ve pencerelerin e, üretilmesinde ne yapılmaktadır? Kullanılmaktadır. Diğer bir polimerimiz polietilen tetraftalat, P E T olarak e, biliyoruz. İki ayrı monomerin e, polimerleşmesiyle elde edilen sıcaklıkla şekil verebilen bir polimerdir. Meşrubat şişeleri ve e, sentetik iplik üretiminde kullanılması yaygındır. E, şu anda işte koladır, ondan sonra içtiğimiz su şişelerde günlük hayatta P E T olarak bildiğimiz e, polimerin e, ana maddesi etilen tetraftalat bileşiği. İki tane e, ne yapıyor? Monomerden birleşiyor. Kevlar, iki ayrı monomerin birleşmesi elde edilen kevlar, darbelere karşı dayanım yüksekliği, çok düşük sıcaklıklarda bile mekanik özellikleri kaybetmesi gibi özellikten dolayı ateşe dayanıklı ve kurşun geçirmez e, giysi yapımında kullanılır. Ayrıca uçak kanadı, paraşüt ve dağcılık gibi e, dağcılık, e, dağcılık iplerinde kullanılan malzemelerde e, tercih ediliyor. Özellikle asker alanda, e, savunma sanayinde çokça kullanılan bir polimerdir. Kauçuk ağacının salgısında bulunan izopren, e, izopren monomerinin bitki bünyesinde polimerleşmesi doğal bir polimer olan kauçuk elde edilir. Ham kauçuk kükürt ve bazı kimyasal maddelerle özellikle geliştirerek lastik, silgi, ameliyat eldiveni gibi e, e, malzemeler sentezlenmektedir. Politetraflor, e, ticari adı teflondur. E, tetrafloreten monomerinin birleşmesiyle elde edilir. Çok düşük ve çok yüksek sıcaklıkta bozulmaması ve elektrik ısı yalıtkanlığının mükemmel olmasından dolayı mutfak gereçlerinin iç yüzeylerinde uçak ve uzay araçlarının kaplanmalarında e, kullanılması tercih edilen bir.
E, polisistiren, e, stiren e, monomerinin polimerleşmesi ucuz, hafif ve bozulma süresi çok uzun bir polimerdir. Bozulma süresi çok uzun olmasından dolayı çevre kirliliğine neden olmaktadır. İşte plastik kök, e, köpük, tek e, kullanımlı tabak, e, beyaz eşyaların etrafının sarılarak darbeye karşı korunması. Daha çok e, sanayide satılan buzdolabı, çamaşır makinesi, laptoplar gibi e, malzemelerin e, darbelerden korunması için etrafında beyaz köpük şeklinde sarılan malzeme polistirendir. E, geri dönüşüm cam, kağıt ve metal plastik türü polimerlerin geri dönüşümü yapılmaktadır. Geri dönüşüm sayesinde ham madde tüketimi azaltılır ve böylece e, geri dönüşümden yeni maddeler sentezlenerek e, maliyet ucuzlanır, ülke ekonomisine katkıda bulunur. Örneğin kağıdın geri dönüşülmesi çok sayıda orman ağacının kesilmesinden e, ne yapılır? E, kurtulmuş olunur. İşte e, polimerlerin geri dönüşülmesiyle e, farklı alanlarda yeni işte e, plastik kasaların yapılması, kauçuk, e, yapay kauçuğun elde edilmesi e, veya daha farklı işte e, ne diyoruz çatılardaki e, yağmurun tahliyesi için kullanılan borular, ondan sonra kanalların yapılması gerekli olan plastikte bu geri dönüşüm polimerlerini elde edilip e, kullanılabilir. Aşağıdaki monomer ve polimer eşleştirme hangisi yanlıştır? Etilen, polietilen doğru. Glikoz e, biliyoruz ki e, glikozdan selüloz dediğimiz doğal e, polimer elde edilir. Tetrafluoroetenden e, P V C değil, e, ne diyoruz ona? Teflon elde edilir. Bu hatalı. Stirenden polisistiren elde edilir. Doğru. Amino asitler biliyoruz ki proteinlerin en küçük yapı taşı amino asitlerdir. Doğal e, polimer eldesinde kullanılır. Burada hatalı olan cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki madde hangileri doğal polimer türleri vardır? Doğal polimer türleri vardır. Ee, bakıyoruz. E, kevlar e, ne yapıyor? Sentetik olarak elde edilen bir polimerdir. Kauçuk, e, kauçuk ağacından sentezlenen doğal bir polimer kaynağıdır. Poliamitler ise e, metilamin dediğimiz, e, amitler dediğimiz organik e, bileşiklerimiz var. E, onların birbirine bağlanmasıyla elde edilen şunlara biz amitler diyoruz. Bunların birleşmesinden elde edildiği için doğal olarak e, türleri vardır. iki ve üç doğru cevabımız D seçeneği olur.